Hepiniz etkinliğin içinden geçtiğimiz tarihi bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an inanılmaz enerji. Fenerbahçe'den de 3-0'dan 3-3'e getirdi maçı. İnanılmaz keyifli bir maçtı her neyse. Arkadaşlar bu videoda UCL etkinliğinde inanılmaz bir şekilde etkinliğin içinden geçeceğiz. Gelen bütün oyuncuları alacağız ve felaket bir şekilde yargı dağıtacağız. Bu yüzden bu video 1000, 2000, 3000 değil artık daha fazla. Zaten bu videoya bakın binlerce, on binlerce like gelecek. Bu yüzden bu videoya durmadan basın like'ları, yardırın like'ları ve arkadaşlar gelsin bir kontrol edin bakın kaç gelmiş. Bu video çok hak ediyor çünkü. Benim izleyicilerim bu videoya like atsın arkadaşlar. Bakın bayağı gelecek, o yüzden like'ları yardırın ve milyonlarca abone gelmeye başladı. Bu sebeple de kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hem hiçbir videoyu kaçırmayın hem de yeniyseniz abone olun FIFA Mobile oynuyorsanız. Çünkü bu kanal sizin için var arkadaşlar. Bu arada çok beklenen gen yükseltmenin başlangıcı, gen yükseltme planının yayını bugün arkadaşlar. Akşam bugün yayındayız. Hepinizi bekliyorum. Bildirimleri açın, abone olup yayını kaçırmayın. Fena oyuncular alacağız. Başlangıcında bile coşacağız. Gerçekten başlangıcında bile inanılmaz transferler yapacağız. Hepinizi bekliyorum ve bu videoda kadro önerilerinizi yapın. Kimleri alalım? Çünkü bugün ben gen yükseltmeyi yapıyorum artık. Haberiniz olsun yani. Bunu sakın ha sakın unutmayın. Çok önemli gerçekten. Şimdi geliyoruz buraya. Grup aşaması mücadelecilerine ve çok az bir süre kaldı. Yani ne kadar kaldı? Son 4 dakika. Gam ödüllerinin yenilenmesine son 4 dakika kaldı. Geldiği anda etkinliğin içinden geçeceğim. Yemin ediyorum geçeceğim. Bayağı bir coşturacağım. Şimdi gam ödüllerine tekrardan bir giriyorum ve burada arkadaşlar bakın şimdi yeni hafta geldiği anda yeni haftanın oyuncularını direkt alacağım. Anında geldiği anda alacağım ve bizim 1075 puanımız var ve şuradaki oyuncu 103 genlik UCL oyuncusu ne kadar? 1100 puan. Bu sebeple de şu an bu arada Messi falan gelecek galiba. Kimler gelecek çok merak ediyorum. Messi 104 olarak pazara da gelebilir. Artık kim gelirse en iyisini almaya çalışacağız. Ama benim 30 puanım eksik ve bu 30 puanı maalesef sadece buradan değerlendirebiliyorum. Yani 2439 cevhere. Zaten cevherlerle açtığımız paketlerden bir şey çıkmıyor. Bu cevherler de buraya gelmeyi sağladı. Tam da yetiyor. Bunun bir işareti vardır. 2439 puanı ben bu video için, bu videoda yapacaklarım için şu anda aldım ve UCL parçalarım geliyor arkadaşlar. Tam 30 tane geldi ve artık 1100'ü geçtik. Bu video için bunları aldım. 101 parçam kaldı ve çok az bir süre kaldı arkadaşlar şu anda. Artık gerçekten çok az bir süre kaldı. Son 2,5 dakika kaldı. Bu dakika bittiği anda oyuncuları almaya başlayacağız. Yardıracağız, coşturacağız. 2,5 dakika sonra yeni grup gelecek. Ben bam bam bütün ödülleri en hızlı şekilde alacağım. GAM puanımız zaten yeterliydi diye hatırlıyorum. Umarım yeterlidir. Bakacağız artık. Yetmezse de bir anda patlayabiliriz yani. Çünkü şuraya kadar gelmem lazım. Bu arada iki tane UEFA Konferans Ligi, bir tane burada görmüş olduğunuz UEFA Avrupa Ligi ve bir tane de buradan Avrupa Ligi oyuncusu alacağım. Ve bir tane de bunu, ama önce Şampiyonlar Ligi ve Avrupa'yı çok hızlı alıp satacağım. Sonra konferansa geçeceğim. Hatta direkt Şampiyonlar Ligi'ni alıp satıp öyle Avrupa'yı alıp satsam mı? Avrupa ile Şampiyonlar Ligi'ni hızlıca alıp sonrasında geçmeyi düşünüyorum. Mandanda'nın da içinden geçtik. Bayağı bir yok ettik yani Mandanda'yı. Bu arada şu an 103'ler falan ne kadar para ediyor bir bakalım arkadaşlar. 17 milyon ediyor. Mandanda ne kadar ediyor? 9 milyon. Saka ne kadar ediyor?
Yani ben daha pahalıya da satabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Bir Arthur'a bakıyorum hemen almadan arkadaşlar. İlk olarak 50 milyonla başlamış değeri ve çok hızlı bir şekilde bu liralara düşmüş. Yani 20 milyonun bir tık üstüne çok hızlı bir şekilde düşmüş. Başta biraz 50 milyon kalmış. Ama en kötü 18 milyona satılıyor. Ve Mandanda falan kaçtan başlamış arkadaşlar. Bakalım yani 50'ye satabilir miyiz acaba aldığımızı bilmiyorum ama direkt çok kişi alır diye düşünüyorum ama almak da o kadar kolay değil. Hani o kadar aman aman almayacak. Bu da 30 milyon. 30 artı 50 valla 80 milyon mis gibi olur. Etkinliğin de içinden geçmiş oluruz ama bakacağız arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar umarım oyun bizi zorluklar çıkartmaz. Gam ödüllerine şu anda giriyorum ve her şey çok yavaş açılıyor. Çünkü oyun yenilendi ve bu beni çok sinir edebilir. Şu anda gelecekteki grup gelmiş olması lazım. Gelmedi. Şaka mısın abi? Gelmedi gelecekteki grup abi. Şaka mı bu? Gerçekten sinir etme beni. Çok hızlı bir şekilde gelmen lazım şu an. Hadi abi gam ödülleri gel abi, gelecekteki grup, sıradaki grup gelsin. Geldi. Geldi arkadaşlar. Ekrana da hiçbir şey gelmedi. Çok harika, çok süper. Şimdi hızlı bir şekilde ben bu ödüllerin hepsini hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde alıyorum. 100.000 coins aldık ve devam ediyoruz. Durmak yok abi. Durmak yok. Sonsuza kadar en hızlı ben alacağım. En hızlı biz alacağız. Oyuncuyu da o kadar hızlı açacağım ki arka planda bile göremeyeceksiniz. Seçkin oyuncu. Yola gitme sakın. Yola gitmeni istemiyorum. İstemiyorum yola gitmeni abi. Çabuk ol. Açıl. Oo, De Gea ile Robertson bayağı iyi geldi. Ama yola gitmesi bize zaman kaybettirdi. Abi şaka gibi, ben bunu istemeyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Her neyse devam. Gun fişi de geliyor arkadaşlar, süper. Şu anda olabileceği kadar hızlı açıyoruz bu arada. En hızlı biz açıyor olabiliriz hatta. İnternette cihazı falan daha hızlı olanlar çok ufacık farklı hızlıdır. Ama çok hızlı bir şekilde açıyoruz. Bayağı da bir ödül veriyor bu arada sağ olsun. Yola sakın gitme bak. Yola sakın gitme. Gidiyorsan da usta ver. Gitmedi. Kralsın abi. Üzüldüm bir ama <laughs> gitmemesi daha mantıklı. Buna emin olabilirsiniz. Puan yetiyor mu? Hiç hesaplamadım. En son hesapladığımda yetiyordu. Üzerine de neredeyse hiç puan harcamadım yani. <laughs> Bu sebeple yetmesi lazım. Bu arada oyunculara da bakmadık. Oyuncular kim? Messi var. Vallahi billahi Messi. Yemin ediyorum Messi abi. Çabuk. Çabuk aç. Çabuk aç. Kim bu? Kaç puan? Tamam, çok rahat yetiyormuş. Messi geldi arkadaşlar. Messi geldi. Süper, harika ötesi. Şimdi Lionel Messi geliyor. Arkadaşlar hazır mısınız? Lionel Messi, 100 üçgen Messi geliyor. Sonunda geldi ve alıyorum. Geldiği anda saniyede bir dakika içinde aldım. O Messi buraya gelsin. O Messi açılsın arkadaşlar. Bunu izlememiz lazım. Biraz zaman kaybedeceğiz ama Arjantin, Santrafor ve Paris Saint Germain'den Lionel Messi, Cucuttini kimse artık geldi şu an. Şu an çok hızlı hareket etmem lazım arkadaşlar. Ana sayfaya gidiyorum. Önce Messi'yi satacağım, sonra diğer oyuncuları alıp satacağım. Hadi abi, en hızlı ben mi açtım bilmiyorum ama çok hızlı açtım. Abi şimdi bu ödülün zamanını 2 dakika içinde Messi'yi alabilmişiz. Hemen oyuncularıma geliyorum. Lionel Messi sat diyorum. Abi aç tabii ki, niye açmayayım abi, Messi'yi sat gitsin diyeceğim ama 86 kişi satmış bile. Yani 48-50 milyona falan zor satılacak arkadaşlar. Herkes Messi'yi koymuş pazara. Diğer oyuncu daha azdır bu arada. Şimdi Avrupa Ligi oyuncusunu da alacağım. Çok hızlı bir şekilde, çok hızlı olmamız lazım tabii.
Hadi abi hadi. Çok hızlı olmanın o kadar da büyük bir anlamı şu an olduğunu bilmiyorum. Golovin ve Flekken var. Golovin daha mantıklı görünüyor. Hemen alalım arkadaşlar Golovin'i de. Golovin de gelsin. Sonrasında iki tane de 90 artı konferans ligi de alacağız. Konferans ligi isteğe bağlı olarak seçilmediği için de başka şeyler değişeceğiz. Abi ama birazcık hızlı ol. Sonra paket açılımı da yapacağım çünkü. Birazcık hızlı olman lazım. Hadi abi hadi. Çok hızlı Golovin 32 milyon satacağız abi. Koyacağız pazara. Şimdi buradan Gradel gelmesi lazım. Oo, Sivaslı oyuncular gelmiş. Vallahi Sivaslı oyuncular gelmiş. Coşturacak bizi. Hadi abi. G ve H grubu geldi. Abi Gradel'e git. Gradel'e git. Gradel'e git. Nere bura abi? Bu Gradel değil, o yüzden hızlı geçtim. Hemen bir tane daha açacağım. Abi Gradel'e gitmek zorundasın. Yatabare veya Gradel'e git. En azından Sivas'tan birisi gelsin. Hadi abi, Sivas'ın maçı da yeni başladı bu arada. Umarım kazanırlar. Kazanmışlardır. Siz bu videoyu izlerken belli olacak. Abi bu da Gradel değil. Şey de değil. En kötüsü geldi. Her neyse. Buradan bir de buna puan yetiyor mu? Yetiyor arkadaşlar. Hızlıca bir tane de UEFA Avrupa Ligi oyuncusu daha alacağım. Ve burada bu işi bitireceğiz. Ama hemen satmayacağım kimseyi. Ve hemen paket açılımları yapacağım. Sizlere söz verdiğim gibi bu videoya bombardıman like patlaması yapın. Çünkü Lionel Messi'yi aldık ilk olarak. Ve ondan sonra da bayağı bir coşturduk arkadaşlar. Hadi abi G ve H URL teklifi çabuk gelmeli. Hızlı bir şekilde gelmesi lazım. Bu arada ben Messi'nin en az 30 milyona satabileceğimizi de düşünüyorum. Boli'yi de aldık. Ben bunları satacağım ama GAM tekliflerine geliyorum. Buradan destansı bir paket açılımı yapacağız arkadaşlar şimdi. Şampiyonlar Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi abi, şu CL'yi görünce burayı Şampiyonlar Ligi sanıyorum. Arkadaşlar hakimi var. Hakimi çıkarsa yemin ediyorum zengin oluruz. Vallahi zengin oluruz. Haydi arkadaşlar bir de paket açılımı yapıyorum bu videoda. Bu videonun like sayısı 10.000 olmak zorunda. Çabuk arkadaşlar, yemin ederim 10.000 yapabilirsiniz. Çünkü bu videoyu 10.000 kişiden fazla kişi izleyecek. Bir tam ekranı kapatın, kontrol edin. Tamam 1000 falandır ama siz yine de bir kontrol etmişken like'ınızı da atın. Kaç geldiğini merak etmiyor musunuz abi? 92 gen oyuncu olmaz bu arada. 92 gen oyuncu olmaz, daha yüksekleri gelmesi lazım. İlk geldiği anda açıyoruz çünkü çok daha yüksekleri gelmesi lazım. Hadi oyuncu kutusu gel. Hadi abi bir şeyler gelsin. Yok, çok yavaş açılıyor ama burada kesin hakimi var arkadaşlar. Kesin hakimi var. Hadi abi. Hadi. Gelsin hakimi. Gelsin bizi coştur. Abi Alman kim vardı ya? Alman kim var? Bakmadım ki. Şimdi bize ne gelmesi lazım arkadaşlar? En kötü iki oyuncuyu çıkardık. Hakimin ülkesinde En-Nesyri de var. Vallahi trollenebiliriz. En-Nesyri gelirse vallahi trollenebiliriz. Hadi. Hadi abi. Haydi o ülkeye gitsen, trolleniyorsak da trollenelim. Ve Yunanistan'a gitti. Bu da üçüncü en iyisi mi? Kim bu ya? Bu kimdi abi? Kopenhag'dan bu da üçüncü en iyisi geldi. Ve son paket arkadaşlar. Hepsini açtım. Bakalım buradan yola gidecek mi? Gitmeye de bilir bu arada artık. Bütün oyuncular, hepsinden oyuncu geldi bu arada. Güzel bir şans. Hadi oyuncu kutusu kim geliyor? Kim geliyor? Yine yola gitti. Hadi lan. Vallahi hadi, çok daha iyi birisi geliyor. Hakim ol! Hakim ol! Abi En-Nesyri oldu ya. Vallahi gitti o ülkeye ama En-Nesyri geldi. En-Nesyri de bayağı değerli şu anda ama bilemiyorum arkadaşlar. En-Nesyri'yi önce satacağım. İlk En-Nesyri'yi satacağım bu arada. Sonra herkesi tek tek pazara koyacağım. Hadi abi pazar açılmıyor. Pazar açılmıyor. Şaka mı bu? Arkadaşlar oyunu yeniden açtım ve oyun geç açılıyor. Baksanıza şuraya ya. Gerçekten geç açıldı oyun. Gerçekten oyunun bize garezi mi var bilmiyorum ama bunlar bana gelmesi gerekmiyor artık. Şu an istemiyorum. Anla bunu artık. Ve oyuncularıma geliyorum şu anda. Mesajlarımı da merak etmiyorum. Ben şu anda sadece En-Nesyri'yi satmak istiyorum. Abi tabii ki kilidini aç. Niye kilitli zaten anlamadım ki. Çabuk olman gerekiyor ama sadece senin. Başka ödül istemiyorum şu anda.
Evet, En-Nesyri de aynıymış. En-Nesyri de aynı durumda ve fiyat pazarda satamıyoruz abi, adam inanılmaz ya. Pazara koyamıyoruz. Koyabildiğimiz herhangi bir satılan oyuncu var mı peki abi? Bakıyorum ama herkes alıp pazara yardırmış ya. Bu arada yıldız biletindeki Bissouma görmüş olduğunuz gibi satılabiliyor ve bu gayet güzel bir haber arkadaşlar. Buradan bir 4,5 milyon kasacağız. Yıldız biletinden almıştım bu ödülü. Pazar çökmenin eşiğinde yalnız. Biraz daha sıkıntı olsa pazar çökecek. Baksanıza 33 milyonluk adam 4,5 milyon falan gözüküyor. Baga girdi pazar. Bunu da koyuyoruz arkadaşlar. Bakalım hemen hızlı bir şekilde fiyatına. Tabii bunu da bayağı bir koymuşlardır. Almışlar, bayağı koymuşlar. 30 milyon 800 bine. Yani ama koymak çok zor gerçekten. Bir geç açıldı, bir de kapattım, bir daha açtım. O yüzden de birazcık sürdü. Bunu da koydum arkadaşlar. 69. kişi benim. <laughs> Alınırsa alınacak yani de çok zor. Bir anda hızlıca düşecek, 15'e falan herhalde o fiyata satabileceğiz. Ben olabildiğince kontrol edeceğim ve sürekli düştüğü anda falan pazara koymaya çalışacağım tabii. Mandragora'dan önce yok, Mandragora mı önce? Yok ya, Mandragora değil. Kim vardı abi? Boya da değil. Bizim konferans oyuncusu kimdi yeni çıkardığımız? Diav'ı yeni mi çıkardık? Vallahi hatırlamıyorum ki abi. Boli'yi yeni aldık. Boli'yi de bir koyalım. Arkadaşlar şu an zaten benim aceleyle pazara koymam gerektiren bir durum yok. Herkes artık 300'er tane falan pazarda var. Abartmayayım. Bir iki oyuncu 300 tane falan var ama gerisi de böyle bayağı bir az yok yani. Herkes bayağı bir çok var. Şöyle bir emirlerime göstereyim sizlere pazara koyduklarımı. Geldik arkadaşlar emirlerime ve burada görmüş olduğunuz gibi Lionel Messi, Zeka, En-Nesyri, Bissouma satılmıştı zaten. Hemen Bissouma'nın coinslerini alalım. Golovin var, Boli var, Manea var, Oğuz'u var. Oğuz'ular falan ne kadar satılır bir fikrim yok çok fazla arkadaşlar açıkçası ve jetonlarım da gelmiyor görmüş olduğunuz gibi. Yani oyun o kadar pazar çökmüş durumda ki daha yeni geldi. Yani Golovin'i bir 15'e falan satabileceğimi düşünüyorum. Messi'yi de bir 30'a, 20'ye falan en kötü satabileceğimi düşünüyorum. Yani Messi'nin de bayağı bir değeri düşük olacak gibi duruyor bu sebeple. Bakalım tekrar sat deyince kaç tane Messi olmuş pazarda, onu da çok merak ediyorum açıkçası. Hemen görmek için böyle bir bakacağım ama. Evet arkadaşlar bakıyoruz. 223 tane olmuş ve 30'larda falandım yani satanlardan. <laughs> Yani 30 kişi falan Messi alırsa 30. muydum 60. mıydım Messi'de hatırlamıyorum ama alırlarsa da bayağı bir güzel olacak. Yani birazcık tutacağım Messi'yi orada. Belki çıkartıp bir denerim de Messi ile oynarım da. Messi ile zaten illa oynayacağız arkadaşlar. Bir FUT Draft'ta bir şey de alırız diye düşünüyorum. Şimdi Ronaldo oyuna geldi mi ona da bir bakmak istiyorum açıkçası. O yüzden etkinlik tekliflerine gireceğim. Oo arkadaşlar fena şeyler gelmiş ama ben tam cevherleri harcadığımda gelmiş bunlar. Yani erkenden <laughs> açmak için harcadık cevherleri. 100 artı ikon teklifi falan bayağı bir teklif gelmiş cevherlerle alakalı olarak ama yani çok da fazla şey yapmak istemiyorum. Anlık indirim, Barnes falan bilmem ne gelmiş. Bayağı da güzel paketler var aslında ama bunlar için zaten bayağı bir harcama yapmak gerekiyor. Burada Marco Reus var. Bakıyoruz. Başka da yani gerçekten ben Ronaldo'nun nereye geldiğini anlamadım arkadaşlar. Ronaldo tam olarak nerede ya? Hiçbir yerde Ronaldo'yu da göremiyoruz. Burada da Orsic falan var. Yani Ronaldo'nun nerede olduğunu ben anlamadım hala. Ronaldo bu hafta, diğer hafta mı gelecek acaba Ronaldo? Onu da merak ediyorum. Şuraya baktığımızda arkadaşlar bakalım. Burada Ronaldo var mı Avrupa Ligi paketlerinde? Burada Pedro var. Joao Pedro zaten vardı. Ferdi de burada var. Abi bunlar zaten olan oyuncular. Ronaldo bugün gelmedi mi? Geldi mi anlamadım onu da gerçekten. Önerilen paketlerde de görünmüyor Ronaldo. Hiçbir yerde göremedim şu anda ama Messi'yi aldık arkadaşlar. Messi'yi almış olduk. Şimdi bakalım daha fazla ileri gidebiliyorsam ben gideceğim bu arada. Gam ödüllerine bir gireceğim. Bu arada tekliflere bir gireceğim önce. Tekliflerden bir şey merak ediyorum.
İlerleyebiliyorsam biraz daha fazla ödül alacağım. Bir de paketim varsa da bu şey bir Avrupa Ligi paketi açabilirim. Şuradan daha ilerleyebiliyor muyum diye bakacağım. Neler veriyor abi? 1000 beceri veriyor. Şu 1000 beceriyi alırım bu arada ya. Vallahi bu 1000 beceri alınır arkadaşlar. Gerçekten olmadı biz Cuadrado'yu falan alırız sonradan da bu 1000 beceri alınır arkadaşlar. Ben o yüzden bu 5500 puan antrenman haklarımı öğesini alacağım. O 1000 beceri de geldiğinde 1000 beceri bayağı bir işimize yarayacak. Çok süper olacak bu. Ben o 1000 beceriyi de etkinlik bitmeden alacağım yani. Yani buradan 3000 antrenman hakları öğemizi de aldık. 2500 puana zaten 1000 beceri de geliyor. Gayet güzel bir şekilde arkadaşlar. Beni gerçekten çok memnun etti. Bu etkinliklerde bayağı bir cevher FIFA points harcadık ama yani güzel ödülleri de var. Özellikle şu anki Messi'yi falan aldığımız etkinlik çok güzel. Geldiği gibi aldık Messi'yi ama oyun eski sisteminde değil maalesef. Direkt oyuncuları satamıyoruz ve bu da bize sıkıntı yaratabiliyor. Akşam efsanevi gen yükseltme başlangıcı yayınımız var. Onu da kesinlikle kaçırmayın diyorum arkadaşlar. Ben şöyle emirlerime geleyim. Messi 300-400 tane oldu mu acaba? Onu da çok merak ediyorum gerçekten. Şöyle bir emirlerim açısında bir bakalım. Gerçekten pazar çok yavaş şu anda. Oyunun hızlandığı anlara geçmek istiyorum. Herhalde bir saat sonra falan anca hızlanır. Akşamki yayına gelin ve Messi'ye falan da bakarız. Satıldı mı satılmadı mı onları da göstereceğim. En-Nesyri'nin falan da fiyatı düşecektir. Düşer zaten fiyatları. Ben düştükçe yeniden koyacağım. En ilk koymaya, ilk ben koymaya çalışacağım. Ve bu sayede de satmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bir takımıma girelim. Bu takıma önerilerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun başında da söylediğim gibi bu takım gerçekten fena bir takım olacak. Dehşet bir takım olacak. Bugün planlamasını yaptığımız bir yayın yapacağız. Hepinizi de canlı yayına bekliyorum. Manyak bir yayın olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman burada videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda bayağı dehşet şeyler yaptık. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.